Değeri bilinmeyen 5 Türk filmi.
Bir odanız var mı?
Adım Zebercet.
İlk filmimiz bana göre sinemamızın başyapıtlarından biri. Ömer Kavur'dan Anayurt Oteli. İlmek ilmek işlenen gerilimi sonuna kadar hissettiren nadir filmlerden. Ama hala sorduğum zaman çoğu kişinin de izlemediğini görüyorum. İkinci filmimiz masalsı bir anlatımla mükemmel oyunculukların bir araya geldiği bir Ezel Akay klasiği.
Davar senin anandır, onun adı Altun'dur.
Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü? Tamam, hani öyle çok bilinmeyen bir film değil ama yine de hak ettiğinden çok daha az ilgi gördüğünü düşünüyorum.
Endamı da davara benzer zaten. Akrabalık var mıdır abi?
Üçüncü filmimiz Otobüs. Yıllarca ülkemizde yasaklı kalan bir ilk film olarak çok başarılı bulduğum ve konusu itibariyle de en ilginç filmlerimizden biri. 9 işçinin yurt dışında para kazanma umuduyla kandırılıp Stockholm'de bir meydanda paraları ve cüzdanları çalındıktan sonra bir otobüste terk edilişlerini anlatıyor.
Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere.
Dördüncü filmimiz. Çok şey vaat etmeden çok şey anlatan bir film. Bizi Şener Şen'e bir kere daha hayran bırakan Muhsin Bey.
Ama. Defol dedim, içeride görürsün. Ellerini yakacağım maşayla.
Karı parayı getirdi, herif almıyor ya.
Senin gibilerin nesli tükeniyor aslanım. Kendine dikkat et. Sen dolandırıcı değilsin.
Seni türkücü yapacağız diye yakında ocağımız batacak.
Beşinci son filmimiz. Bence kalitesi ve gördüğü ilgi arasında en çok fark olan film. Çok severek izlediğim Vavien. Müthiş bir hikaye, çok iyi metaforlar, akıcı ve olaylı bir senaryo. Engin Günaydın, Binnur Kaya, İlker Aksum ve müthiş bir film.
Bu adam senin dengin mi değil mi kardeşim? Ben sana onu soruyorum. Bana bir cevap ver hele. O adam senin dengin değil ya.